2025-2026 eğitim öğretim yılına hazırlanan Aydın İsabet Okulları, yabancı dil eğitiminde yeni bir vizyonla öğrencilerin karşısına çıkıyor. Yabancı dil sadece bir ders değil, geleceğe açılan kapıdır anlayışıyla hareket eden okul, öğrencilerini yalnızca dil öğrenmeye değil, konuşan, anlayan, yazan ve düşünen bireyler olarak yetiştirmeyi hedefliyor. Okulda uygulanacak program kapsamında öğrenciler İngilizcenin yanı sıra farklı dillerle de tanışma imkanı bulacak. Öğren, anla, yaşa yaklaşımı ile dersler klasik yöntemlerin ötesinde yaşayarak ve uygulayarak gerçekleşecek. Böylece öğrenciler dinleme, konuşma, okuma ve yazma becerilerini eş zamanlı olarak geliştirecek. Aydın İsabet Okulları ayrıca İngilizce destekli yaz okulu, online kış programları ve çok kültürlü eğitim ortamıyla da öğrencilerini uluslararası vizyona hazırlayacak. Eğitim modelinde İngilizce bölümü yönetiminde söz sahibi olurken uzman ve dinamik öğretmen kadrosu da çocukların gelişimine rehberlik edecek. Etkinlik kapsamında veliler ve öğrenciler 10.30 ila 16 saatleri arasında Özel Aydın İsabet Okulları kampüsünde okulu yakından tanıyabilecek.